All day like, all night like, let's get it like, let's get it like, let's get it like, all day like.
Arkadaşlar, İlhan abi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle yine karşınızdayım. Her zamanki olduğu gibi ilk üç Draki hakkımızı bitirdik. Şöyle göstereyim. Üçünü de bitirdik. Görevlerimiz de burada. Şimdi birazdan vereceğiz ama işin ilginci şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önceki bölümde de söyledim. E, bu, e, bu ay e, Gold Premium aldık ve abi vallahi inanamadım ya. Şuraya baksana. Bak, bak şimdi bir saniye. Şöyle bir göstereyim. Gold Premium. Ee, bir dakika. Hemen şuradan göstereceğim. Şurada bir tane Commander Badge'imiz var. Ardından şurada bir tane gördüğünüz gibi bakın burada bir tane Weapon Breaker'ımız var. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Gold Prem. Dikkatinizi çekerim. Efendim. Ondan sonra nerede bu? Bir dakika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir Weapon Breaker'ımız da burada var. Ve ardından bir Weapon Breaker daha var. Yani toplamda üç tane W B aldık arkadaşlar. Diyorum ben size, eğer bu oyunu oynuyorsanız mutlaka ve mutlaka Draki'lere girin. İster Gold Premium olsun, ister Bronz olsun. Şimdi görevimizi de verelim. üç tane demek abi, ne demek ya? Ee, yedi M'den satsan yirmi bir M yapar. Al işte pot paran çıktı, şeyin çıktı. Şunları da burada günlük olarak verin. Aşağıdan e, şeyiniz ilerlesin, eksiniz ilerlesin. Evet arkadaşlar, bölümümüze, bölümümüze çok güzel bir şeyle başladık. üç tane Weapon Breaker, bir tane de Complete. Nerede girdim? Ee, her zamanki gibi ben ya dörtte ya beşte giriyorum arkadaşlar. Hem girip satması çok kolay oluyor. Evet, gördüğünüz gibi burada Gold Prem. Perimiz de bitmek üzereydi zaten. Peri aldık. Gerçi bu, bu eski peri. Yeni perimiz de burada. Perimizi de taktık. Şeyimizi de aldık. Ee, Knight Online e, I Love'ı da aldık arkadaşlar. Evet, dediğim gibi ilk e, şeyde hakkı, hakkımızda, yani üç hakkımızda üç tane Weapon Breaker'ımızı aldık ve bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Apayrı bir gün, yepyeni bir gün. on tane yeşil kutuyu bir kıralım bakalım. Yeşil kutudan bakalım neler çıkacak, neler atacak. Hep beraber bir görelim. Hiç kaydı kapatmadan beraber bir kıralım arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir şeyler alırız. Enyon Bow. Oo, başlangıç çok iyi.
Kara maske. <laughs> Kara maske. Kafalık. Güzel basarız bunu da. Bone. Miriç basarız. Donluk basarız. Kaç tane kaldı? Dört tane kaldı. Çok iyi. Hop. Hadi ver bakalım bir tane H B. H B'miz gelsin mi? Gelmesinmiş. H B'miz gelsin mi? Elixir ne yapayım ya? Bir tane yerimiz kaldı. Onu da bu şekilde böyle buraya koyup devam ediyoruz. Hop. Maalesef. Maalesef alamadık arkadaşlar. Neyse gene güzel. Gene güzel. Şimdi şuradan hemen şeye bir bakalım. Ee, Enyon Bow'a bakalım ne kadarmış. Neredeydi bu? Enyon. otuz iki M verdik arkadaşlar. Enyon Bow. Enyon Bow. otuz yedi. İyi güzel. Kârda sayılırız. Peki bunun boyu ne kadar? Bow diyelim. otuz. Seli ne kadardı? otuz. otuz yedi. otuz beş verirse vereyim. Ha, yok ya, teşekkür ederim. Ya, konuşmaya başladık ya, aynen gevezemiz de konuşmaya başladı. Neyse şimdi e, şöyle yapacağız. E, şu Enyon Bow'u şimdilik bir koyalım kasamıza. Şunu da sonra kırarız. E, şunları dur şunları bir satıp temizleyeyim bakayım üstüme de. Ondan sonra tekrar yayına beraber devam ederiz. Şimdi arkadaşlar evet şöyle bir şey yaptık. E, dandirik döndürük itemleri sattık. Şunu hemen bir basalım. Bu aradan çıksın. Güzel dört oldu. Şunu da bir basalım. Zaten donlar genelde geçmiyor. Şuna devam etmek istiyorum. Güzel. Kafalı da bir gönderelim. Kafalık gitti. Hemen bunu beş yapıyoruz. O da gitti. İyi. Şunu sallayalım. Don biraz önemli. Dur, ne yapıyoruz ya? Don biraz önemli. Ya biraz değil, bayağı güzel para ediyor yani don. Çitin bot. İyi güzel. Güzel beş oldu değil mi? altı olmuş. Şunu gönderelim. Zaten bu yanacak gibi duruyor. <clears throat> Güzel beş oldu bu da.
Şimdi şunu da bir atayım da bakayım beyaz olsun da öyle atalım. Şuraya bakıyoruz, beyaz olsun güzelce. Heh. Güzel. Bu da bu da altı oldu. İkisi de altı oldu. Bakalım bunlardan hangisini yedi yapabileceğiz. Sus biraz be. Şimdi şunu bir atayım bakayım. yedi olursa zaten devam etmeyeceğim. Çünkü bu öteki yediye geçmez. Preview falan atmayacağım. <clears throat> Attık. Yandı. Hadi bakalım donda sıra. Bir tane preview yapalım. Hatta dur ya, bir de yakmalık alalım ya. Bir dakika dur, bir de yakmalık alalım. Neydi? Ee, neydi be? Fabrik. Fabri yapalım. Ya da maul alalım ya. Dur, maul daha ucuz. Ya yedi maul olsun ya, boş ver. Bir tane yedi maul alalım. Sus be. Ay çenenin bağına tüküreyim. Uçak gibi ses çıkartıyor herif. Atıyoruz bunu hemen böyle aynen. Güzel. Hemen bunu da atıyoruz. Preview diyoruz. Ya çok ümitli değiliz de işte. Geçerse güzel para. Hatta şöyle yapalım. Dur şunun altını bir kapatalım. Dur şunu bir kapatalım şuradan. Anvil'i götürelim. Yani yedi olursa çünkü iyi para ediyor. Şöyle bir üç tane preview yapalım. Şöyle bir. Bir tane daha yaptık. iki. Bir tane daha yaptık. üç. Ne oldu kankiş? Bastık. Enter dedik. Kapattık. Bu ne diyor? Sell rep ne? Rep bir M S. Ne yapacağım onu ben? Neyse. Şuradan bir bakalım kaç paraymış bu şeyler. Ee, donlar. Rogu ve Çiğitin. Böyle bakalım. Kolluk. Ya Rogue'ya donlar bayağı pahalı yani. Şey çok zor geçiyor ya. Bak hala yok. yedi otuz beş M. Bakalım. Yanmış. Canımız sağ olsun. Ya oğlum susar mısın be?
Arkadaşlar bende bir de böyle bir tane item... Bir dakika, neredeydi o? Geçen ben bir şeyler kırdıydım. Bir de böyle bir varatımız var. Onu da bir kırmak istiyorum. Yani şey basmak istiyorum. Şimdi önce buna bir tane old element şey elemental elem guguk guguk low dedik. Move dedik. Güzel. Buradan bir tane alalım. Tamam. Şimdi M S'mizi basabiliriz. Önce şunu bir çözelim. <clears throat> Şunu bir çözelim. Bu nereden geldi diyeceksiniz. Geçen gün bayağı bir kötü bir e, kutu kırma mevzusu oldu. Yani bayağı bir zarar ettim. O yüzden onu bir videoya falan da çekmedim yani. İşte elimizde bir tek bu kaldı. Şuradan bir on tane alayım. Ondan sonra gelelim tekrar buraya. Ha, bir tane de şey almak istiyorum. Bir dakika dur. Şşş. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben konuştukça konuşuyor vallahi. Bir dakika. Tabii tabii öyle öyle. Şimdi bir tane de şuradan şey alayım. Bakın şu da şeyden çıktı gene. Ee, kırdım. Scorpion Bomb mu ne vardı? Bu çıktı. Onu da satarız yani. Kırmayacağım onu. Hemen böyle geçelim. Şu M S'yi yedi yapabilirsek sekize atarım yani. Evet. Geçti. Şöyle şunu da atalım. üç. üçe kadar zaten genelde geçiyor arkadaşlar. Şimdi şunu da atalım. dört olsun. Veyahut da ne bileyim olmasın mı yani? Oldu dört. Aa üç oldu pardon. Niye böyle oldu? Şeyimiz mi bitti? Basma hakkımız mı bitti? Yo. Neyse bu üç oldu. Bunu dörde atalım. Geçti mi bilmiyorum. Geçti. Şunu da yine aynı şekilde dörde atıyoruz. Bu da dört oldu. Hemen bir beş yapıyoruz bunu da. Şuradan bakalım. Buradan beyazları takip ettikçe öyle o şekilde basacağım. Dedim ya başarısız bir upgrade yaptım. Yani hiç iyi gitmedi yani. Bunu da bilmiyorum şu anda. Yandı. İyi. Zaten ne geçirtiyorsun ki yani? Ne geçirtiyorsun ki yani? Al. Al bunu da yak da bari kurtar bizi. İyi. Teşekkür ederiz. Buradan da kurtardı. Sen de pik pikleme oradan. Şşş. Ben bir on tane daha almak istiyorum arkadaşlar. Bugün kumara verdik kendimizi. Green Treasure. Move dedik. Zaten bunda bir tane kalmış. O bir taneyi alalım.
Bir tane daha bakalım. Bir tane birer birer böyle toplayacağız demek ki. Ben bir toplayayım o zaman da ondan sonra tekrar yayına girerim. Arkadaşlar beş tane aldım. Fazla da şımarmaya gerek yok. Geçen gün zaten ziyadesiyle battık. Bir tane totemik verdi. Chitin shell verdi. Shield nereden çıktı lan? Aa, ağzımdan kaçtı. Chitin shield veriyormuş şimdi. Bak görüyor musun? Hiçbir şey yok abi. Demek ki kırıl, kırmamak lazım artık. Bitti. Parayı erittik. Çok güzel. Üstümüzde yirmi beş M kaldı. yirmi altı M kaldı. Bunların hiçbir tanesi basmaya değmez. Şunu da atalım şöyle kasamıza. Şunu da bir ara olmazsa satarız ya. Basmayız. Bir tane V B'miz var. V B'mizi basabiliriz ama. V B'mizi beraber basalım. Şurada var bir on tane bir alalım üstümüze. Önce şunları bir satayım ben şeyciye. Şu N P C'ye bir satalım gitsin onlar bari. Sell dedik. Şunu ver. Şunu ver. Aynen bunlara devam. Bu da böyle. Ya bunu kırarız da ne bileyim yani. Çok da bir hevesim kalmadı. Şimdi şuradan alalım şunu üstümüze. Yok arkadaşlar, Enyon Bow'u basmayacağım. Onu satacağım düzden. otuz yedi otuz yedidir. Şimdi biz V B'mizi basalım şuradan. Zaten bu da yanacaktır. altıda yedide neyse ne, neredeyse yanacak. dörtte mi yanar? dörtte yanıyor genelde. <clears throat> E, demek ki o zaman beşte yanacak. E işte gitti bile. Bu, bu V B'ler niye böyle ya? Vallahi bilmiyorum, anlamıyorum ben ya. Bunu basayım mı diyorum, ne bileyim ya. Hadi basalım ya. Aman ne kaybedeceğiz ya. Tabii guguk guguk. Senin orada keyfin yerinde tabii. Oh, G B derdin yok, bir şey derdin yok. Elem yazalım. Aa, nerede bu? Ha, şurada, şuna gidelim. Yine bir tane buradan çekelim. Ya demek ki bizim basmada çok bir şansımız olmuyor. E, sağlık olsun, ne yapalım? Olduğu kadar. Öyle kıralım bunu da. Tamam, devam. Kaç oldu? iki oldu. üç olsun. Bizim olsun. yedisi kaç para bilmiyorum. Bir dört tane daha alalım buradan. Altısını da bilmiyorum ne kadar olduğunu. Çok da ümitli değilim yani. Basıyoruz ama işte beş yaptık.
Ah, upgrade şeyimiz bitti. <laughs> Şansa bak ya. Neyse bir çıkıp gireyim arkadaşlar da gene relog atayım da görüşürüz. Evet arkadaşlar, en son dörde atmıştık. Şimdi burada dörtten beşe atalım bir. Şöyle dörtten beşe bir atalım. Ondan sonra ya tabii geçerse Enter'la basacağım bunu. Zaten altı yapsak yeter gibime geliyor da yandı gibi sanki. Herhalde yandı. Ya Allah belanı versin ya. Aa, yeter be. Ya hiçbir bok geçirtemiyorum. Ya o gün de böyle çekecektim. Yemin ederim sinirden çöpe attım videoyu. on G B yaktım ya. Biri verdi, bir para verdi. Bağış göndermiş Kopazar'dan sağ olsun. Ya abi böyle bir şey olmaz ya. Adamın on G B'sini çatır çatır yaktık yani. İş mi bu ya? Şunu da bir kıralım da. Ya sen de bir şey atmazsın ki zaten yani. Atsan da şaşarım yani, değil mi? Bakalım başka neyimiz var. Bir tane şey çevirelim mi? Paramız yetiyor mu bilmiyorum. Ee, dur bakalım, bir tane Raptor çevirebilirsek çevirelim bir tane. Adamın şeylerinden de bunlar düştü abi dedi, hiçbir şey dedi istemiyorum. Ben şimdi şu Raptor'u bir bulayım. Bir dakika, neredeydi bu? Güzel. Bir tane Raptor'u buradan çekelim. Hadi sana şöyle kıyak olsun, sondan çekelim. Güzel. Gidelim bakalım bir HEPA basalım. HEPA deneyelim. HEPA'lar da çok şey değil de ümitli değilim de bilmiyorum, bakalım. Şimdi bir formülüne bakalım. Üzerimizdeki o şeyler yeterli mi? Olmazsa gene onları da toplayacağız arkadaşlar. Sen oradan bağırmaya devam et oğlum. Bak bütün herkes seni dinliyor. Rezil oldun herkese. Terbiyesiz köpek seni. Chatting miydi? Yok, bir dakika. Şuradan bir manufacturing diyorduk. Ha, formula diyoruz. Ondan sonra buradan open bilmeyenler için. Hepas weapon.
Ne istiyormuş abi? Raptor. Şuna çift tıklıyoruz. Heh. E, dört tane tamam bundan var. Deko beş tane. iki deko. Şuraya yazayım ben kendim onu. Bir dakika. Ee, ya da kafam durdu vallahi şu hayvandan ya. üç kaç dekomuz vardı? iki deko daha lazım. iki deko. iki deko. Advanced kaç taneydi ya? Formula. Hepas Weapon. Hepas Raptor. Heh. Çıktı. Connected Iron. iki. Bir tane Connected Iron'la bir tane Connected Iron lazım. İki tane de Advanced Leather lazım. Bir Connected Iron, bir Con, iki Advanced Leather, iki Leather. Tamam. Bunları ben bir toparlayayım. Ondan sonra tekrar burada görüşürüz. Ya oğlum. Evet arkadaşlar, gerekli materyalleri topladık. Bunlardan dört tane diyor. Bunlardan beş tane diyor. üç tane bunlardan diyor. iki tane de Leather diyor. Bir tane de Raptor diyor. Şimdi altları matları şuraları buraları kapattık arkadaşlar. Diyoruz ki bir, iki, üç. Çıktı mı acaba? Gidelim şeyden bakalım. Bankamıza gidelim, oradan bakalım. Vallahi çıktıysa iyi para. Hemen buradan bir bakıyoruz. Bankamıza gidiyoruz. Üstümüzde kalan paraları da zaten ve he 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 gitmiş. Veriyoruz diyecektim. Gitmiş neyse. Üstümüzdeki parayı verdik. O kadar dolaştık yani. İnsan bari bir tane atar ya. Neyse. Başka neyimiz kaldı? Basılacak herhangi bir şey kalmadı. Şunları da gidelim beraber kıralım. Yok ya, bizim şans oyunlarında gerçekten şansımız yok. Şansımız maalesef yok. Ya ne füt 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 füt. Düdük. Tamam, seni duydu. Herkes duydu seni. Meşhur oldun bak. Şuraya bir gelelim. Onları da beraber kıralım.
Gördüğünüz gibi herhangi bir şey atmıyor. Yok abi. Şunları da daha önce söylediğim gibi bunları biriktiriyorum. Ee, şu şeyleri, e, life kristalleri biriktiriyorum. Söylemiştim daha önce niye biriktirdiğimi. Bunları ileride U T C geldiği zaman demiştim ya, e, öldüğünüz zaman olduğunuz yerden kalkıp devam edebiliyorsunuz. Yoksa e, town'a gidip oradan tekrar geri koşmanız lazım. O da çok büyük zaman kaybı olmuş oluyor. Hemen bunları da buraya atalım. Arkadaşlar verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz ama bu hayvan yani, ben buna bir şey yapamam. Şunu da gideceğim satacağım. Huzurunuzla beraber gidelim satalım. Bunlar ay şeye gitti be. Tüh. Şunu şuraya koyalım. Neydi bu? Avarice. Dur bakayım. Çok konuşuyor abi. Şunu da hiç gitmeye uğraşmam buraya kadar. Evet. Avarice. kırk beş milyon M yani. Aa, bu yok. kırk beş M'den satıyorlar. Neyse. Bunu kasaya koyalım da ondan sonra daha, daha ileriki bir zamanda beraber bunu olmazsa satarız arkadaşlar. Böylece bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vermiş olduğum rahatsızlıktan dolayı da bu gevezenin yüzünden. Onun için de özür diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. İleriki bölümlerde görüşmek üzere.